Bim 5 Şubat 2021 aktüel ürünleri Ordan Burdan kanalı farkıyla sizlerle. Kumtel'den dinamik ankastre set 999 TL üçlü set fiyatı. Fakir Çayvan çay makinesi 1500 watt gücünde 199 lira. Bu arada kanalımızda bizler resmi katalogdan ürünleri paylaşıyoruz. Tahmini ya da gelebilir tarzında içerikler asla paylaşmıyoruz. Heyfer ışıklı cam su ısıtıcı 99.90. Hisar'dan çok güzel bir çelik çaydanlık gelecek. Optima çelik çaydanlık 129 lira, 6-2 litre üstü 1 litre civarı. Dikdörtgen sunum tabağı, çok güzel mutfak çeyizlik ürünleri de var. Atlamadan izleyin lütfen. Sunum tabağı 9.95. Desenli tepsili oval kase set halinde böyle üçlü 21.90, çok şık duruyor bu da. 5 Şubat 2021 bim aktüel ürünler kataloğunda desenli oval tabak iki tanesi 24.90. Pola Smart'tan dijital göstergeli termos yarım litre alıyor. Kapağında içindeki suyun veya içeceğin sıcaklığını gösteriyor. 69.90. Taşınabilir şarj aleti 20.000 amperlik akıllı cihazınızı yaklaşık 4-5 kere kesin şarj ediyor full olarak 89.90. 4 kapaklı ve tek çekmeceli dolap. Bu ürünler demonte, siz kendiniz basit bir şekilde kuruyorsunuz. 199 lira. Kadın ve erkekler için mıknatıslı kol saatleri var. Farklı modeller, çeşitler 29.90. Uzun saklama kapları var. Bazısı daha derin, bazısı daha böyle yayvan, farklı farklı 4.95'e alabilirsiniz. Rakle'den opak tabaklı çay seti 12 parçadan oluşuyor. 6 bardak 6 tabağı 39.90 Rakle ürünlerinden. Lav'dan farklı ürünler var. Mesela ikili salata kasesi 13.90. Lav'dan çay bardağı 6 tane 11.90. Paşabahçe ürünlerinden de kulplu bardak var. İkili 7.95. Kare melamin kaydırmaz tepsi, iki farklı güzel desenler böyle papağanlı kuşlu 24.90. Saklama kabı çeşitleri var. İster böyle bardak tarzında silindirik, ister dikdörtgen, güzel bir renk tonu 3.95 tanesi. Via Dante'den anti stres geçen aylarda gelmişti hatırlarsanız 49.90 yastığı. Takım olsun derseniz anti stres çift kişilik yorganı da 129 lira. Bu ürünlerden kullanan var mı? Hakikaten böyle stresinizi alıyor mu? Nasıl? Yorumlara alalım lütfen. Fanuslu pasta seti 7 parçadan oluşuyor. 59.90. Lav'dan tatlı kasesi de var. Dondurma kasesi gibi de düşünebilirsiniz. Katalogda tatlı kasesi yazmışlar. 2.95. Love Bloom sürahi fazla yer kaplamıyor buzdolabınızda, ince uzun 9.95. Bim aktüel ürünlerinde haftaya 5 Şubat'ta kapaklı silikon buzluğunda tanesi 4.95. Kahve bardağı var farklı farklı desenlerde 2,5 TL tanesi.
Soleil lüks emboss battaniye, böyle kabartmalı yumuşacık, iki farklı renk tonu var. Pembe ve yavru ağzı gibi 129 lira battal boy 200'e 240 santim. Püsküllü koltuk örtüsü de yorumlarda istediğin ürünlerdendi. 21.90'a geliyor 5 Şubat'ta Bim Market'e, gözünüz aydın. Siz de gelmesini istediğiniz ürünleri yorumlar kısmına yazın. Casilda Home'dan lüks kırlent arkadaşlar 49.90. Mutfak önlüğü, tutaç ve eldiven seti 14.90'a satın alabilirsiniz BİM mağazalarından. Aktüel ürünleri içerisinde kurulama bezi üçlü 6.95. Arnica Cyclone elektrikli süpürge, toz torbasız bir süpürge 549 lira. Dedikten sonra bir hatırlatma yapalım lütfen. Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirimlerin tümünü açmayı sakın unutmayın. Sunset Nostaljik Radyo ve Işıldak 99.90. Polo Smart'tan oyuncu arkadaşlara güzel bir sürpriz var. Gaming klavye ışıklı, çok güzel duruyor. 54.90, kablolu bu arada, haberiniz olsun. Polo Smart'tan şarj edilebilir kablosuz mouse 49.90. HP H2800 stereo kulaklık 79.90, mikrofonlu aynı zamanda. Akım korumalı yine Polo Smart ürünü 3 USB girişi olan priz 59.90. Lavdan şekerlik 6.95. Yumurta pişirici ve sunumluk nasıl biliyor musunuz? Yumurtaları koyuyorsunuz, kaynayan suyun içine tencereye bırakıyorsunuz. O şekilde ondan sonra çıkartıyorsunuz. Farklı bir ürün 7.95. Lüks postalı 60'a 90 59.90. Pomponlu ev botu iki farklı renkte 24.90 her bir takımı. Kadınlar için ev çorabı ikili, farklı farklı desenleri var. BİM mağazaları çeşit yapmış 8.95. Resmi katalog 5 Şubat BİM aktüel ürünlerini paylaşıyoruz. Kadınlar için kol çantası 19.90. Kadınlar için takım olsun derseniz bir de el cüzdanı var. Böyle bal peteği desenli altıgen 13.90 tanesi. Kadınlar için taşlı, tüylü terlik, bunları görmüşsünüzdür pazarda ya da mağazalarda. BİM mağazaları da getiriyor 14.90. Selfie ışığı ve telefon tutucu tripod teknolojik ürünlerde de var. Bayağı bir farklı orijinal ürün 139 lira. 100 takipli telefon tutucu, bunu da ilk kez görüyorum. Nasıl bir ürün ben de merak ediyorum açıkçası. 119 TL. İkili kablosuz dolap içi LED aydınlatma, özellikle böyle çocuk odalarında, çocuk kıyafetlerinde böyle farklı bir hava da katabilir dolap içinde. Çok derinse 19.90. Gaming kulak içi kulaklık, oyuncu kulaklığı mikrofonlu 39.90. Polo Smart'tan 4K çözünürlüğü destekleyici HDMI kablo 24.90.
Citywood ahşap bloklar, böyle ev bile yapılabiliyor. Çok güzel durmuş. 34,90. Kütahya porselenden 68 parçadan oluşan çift dekorlu kare yemek takımı bence tam bir çeyizlik ürünü. 479 lira. Abdullah Efendi Keyif Türk Kahvesi makinesi 199 TL. İki farklı rengi var. Kablosuz masaüstü şarj aleti. Cep telefonunuzun bunun için kablosuz şarjı desteklemesi lazım. Haberiniz olsun. Her telefonu koyduğunuzda şarj etmez yani. 34,90. Mıknatıslı şarj ve data kablosu. Bu da Polo Smart markasından 24,90. Mikrofonlu kablolu kulaklık 9,95. Onyo FM Transmitter 2 tane USB girişli şarjlı 29,95. Soleil'den mermer desenli banyo seti ikili siyah mermer desenli böyle 27,90. Masa örtüsü de iki farklı deseni var. Biri çiçekli, biri böyle kare ve kalpli 9,95. Fermuarlı erkek sweatshirt 39,90. Kadınlar için desenli polar pijama altıda pembe ve yavru ağzı ağırlıklı desenler, renkler 16,90. Kadınlar için termal tight da 16,90. Masaüstü mutfak ve tamir seti oyuncaklarda 27,50. Pilsan'dan mini oyuncak blok 128 parça o 24,90. Sevimli ayıcık ve puzzle bloklar 19,90. Konuşan Defne Bebek 60 santim büyüklüğünde arkadaşlar. İki farklı kıyafeti var. Tanesi 59,90. Mini hamburger sandviç yiyecek seti 9,95. Böyle patates kızartması içecek filan da var. Oyuncak el çantası farklı bir rengi daha var. 9,95. Deyim bende ya da Haydi Anlat kartları, kitapları 12,90. Fakir'den termoslu filtre kahve makinesi. Çözünürlük birazcık, görüntü birazcık kötü, kusura bakmayın. Tüm resimlerin net halleri de yine yüklenecek kanalımıza. 149 lira. Paşabahçe'den uzun meşrubat bardağı da dörtlü. Bu da arkadaşlar gerçek hani gelecek ürünleri göstermek için birazcık böyle yamuk oldu katalogdan dolayı. 16,90, kusura bakmayın. <laughs> Casilda Home'dan çift kişilik kapitoneli yatak örtüsü 69,90, leopar desenli. Son ürün Eva dev yer puzzle'ı 24 parça 14,90.